Herkese merhabalar arkadaşlar. Oyun günlüklerine hoş geldiniz. Bugün Rust'ın yeni bölümüne karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Eski sunucuya wipe geldi arkadaşlar. Tekrar yeniden ve yeniden bir Rust hayatına başlıyoruz. Hadi bakalım bu maceramızda başımıza neler neler gelecek. Bakıyoruz map'imize. Yukarıda karakol, tren istasyonu, su arıtma. Valla geçen sefer kurulduğumuz yer bence çok güzel yerdi. Aynı yere kurulabilirim diye düşünüyorum. Bakalım. Server'ımız yine solo server ama 2x'te oynuyorum. Ya biraz daha hızlı, yani 1x tamam daha iyidir de ama biraz daha hızlı gelişmek istiyorum abi. Sololarda yani fazla online olmak lazım. Eğer bir iyi bir oyun oynamak istiyorsanız tabi. Hemen başlıyoruz abi. Önce bir yol lootumuzu yapalım. Bir yolluğumuzu şöyle yolluğumuzu alalım abi. Bakalım ne çıkacak. Şimdi çıplak olduğum için de gidemiyorum şeye. Tren istasyonu ne yazık ki. Sıkıntı yaratıyor çıplaklık abi. Radyasyon vuruyor. Sunucuya wipe gelmesi iyidir ya. Sunucu temizleniyor abi. Şimdi anladığım kadarıyla bugün daha yeni wipe geldi ama ben biraz geciktim açıkçası girmekte. Sürekli ooo alınıyor abi, süper. Dedim kürekle loot alınıyor mu acaba dedim de alınıyormuş. Şimdi bayağı hızlı.
Aman yarabbim. Yemek de ne iyi geldi be. Bazen sıfırdan başlamak insana koyuyor ama ya bu sıfırdan başlamazsan da abi çok fazla hani gelişmiş olanlara karşı pek fazla şansın olmuyor. Adamlar direkt seni geliyor abi raidleyebiliyor. Geçen sefer öyle olmuştu. Hani girdik bir solo server ama hani daha önceden başladığı için bayağı insanlar gelişmiş gelişmiş gelişmiş. Yani güzel bir şey yaptım. Yani double bunker base'imi yaptım. Abi adam 11 C4 hiç üşenmeden küçücük yere atmış. Yani <laughs> demek ki adamın istemediği kadar C4 varmış abi. Alalım, belki işimize yarar. Abi şimdi taş kasmam lazım. Taşla beraber odun alacağım. Ama önce yolluklarını da eriteceğim abi. Çünkü metale de ihtiyacım var aşırı derecede. Oğlum iki arada bir derede kalmayın lan. At güzel oldu. Şimdi taş aramak lazım. Evet bak bir tane buldum. Güzel. Abi şuradan arıtmaya da giderim.
Güzel. Burada bir eritme de yaparız ya. Dur hemen hatta gidelim bir eritmeye atalım bir şeyler. O yana eriyene kadar biz de işimizi görürüz. Motor parçaları bunlar. Araba yapabilmek için motor parçaları da var bir sürü. Her tarafta var. Oo abi güzel. Abi güzel. Emaneti bulduk abi hızlı bir şekilde. Kova kaskı en sevdiğim. Hadi abi ne kadar yavaş yaptı ya bu işi. Dur abi halat lazım olur. Halat alalım. Efsane loot çıktık ya. İki şey yol loot'u yaptık var ya, neler çıktı neler. Hey maşallah. Hadi yola devam. Abi benim eski ev sanki şuralarda bir yerdeydi ya.
Bol bol taş bulmak lazım ya. Ne oluyor lan? Birbirine mi saldırıyorlar? Tamam, tam şu yukarıda vardı hatırlıyorum. Yani yine orada güzel taş varsa abi alacağım onları, gideceğim direkt şeye, ahşaba. Oo evet var abi. Ne oldu lan, güvenli bölgede alamıyor muyuz? Niye alamıyoruz? Ha. Güvenli bölgedeki taşları alamıyoruz ya. Şurada da var. Yok, bu taraflar güvenli bölge. Yapacak bir şey yok. Ne kadar taşımız var? Yaklaşık 3000 kadar. Allah. Buraya amcam güzel ev yapmış abi. Yapmış abi güzel ev. Biz fazla o abi rahatsız etmeyelim. Hiçbir şeyimiz yok şu anda fazla. Kapışacak.
Dur lan, erip airdrop nereye indi? Bayağı uzak. Abi aşağıda 3 tane taş var ya. Gidilir, alınır mı? Alınır reis. Lan 3 tane gördüm lan. Bir tane daha lazım taş. Heh. Adamlar odundan mı yapmışlar evet? Ne yapmışlar anlamadım. Yeni mi yapıyor? Tamam ben şu taşları bir çevireyim. Bir odunumu alayım abi. Güzelcik bir base'imi kurduktan sonra tekrar görüşelim arkadaşlar. Tekrar geleceğim ben size ziyaretinize. Merak etmeyin. Nerede lan benim atım? Nerede benim düldül be? Lan şu karlı yerden bırakmıştım. Ne ara çıktım ben o kadar ya? Bu taraflarda bir şey var mı? Yok. O amcamın base'i var kocaman. Oo, şu yukarıda var. Tamam düldülüm, hadi biz gidelim. Lan var ya, uzaktan airdrop gibi geldi birden gözüme. Evet abi, doğru şeye doğru.
Karakola. Ondan sonra şu taraflara geleceğim. Bir kurulabilirim diye düşünüyorum. Allah, yanlışlıkla atladım. Pardon, pardon, pardon. Gel buraya atacağım. Ya şundan sonra şuraya bir geleceğim, bakacağım ya. Önce bir base'imi atmak istiyorum. Yatağımızı atalım. Bir tane kapı, bir tane sandık. Şu atı yenileme zamanı geldi. Var mı abi? Taş, taş, taş var, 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 var. Dur, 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 dur. Bunu almadan gitme. Gitmem. Ya bu wipe sezonu iyi olacak gibi geliyor bana arkadaşlar. Böyle içimden bir ses. Güzel olacak diyor ya. Tamam. Şu arkaya doğru bırakalım atımızı. Evet. Şuradan biraz da taş da bırakacağım yalnız. Hepsini almayacağım taşların. Şöyle 3000'ini harcayayım bence. 10.000 odun bence gayet yeterli. Bayağı da yeterli açıkçası. Gelmişken abi şunu da almak istiyorum ya. Müsaadenizle. Al abi al.
Şuradan şunu da alalım. Baltamızı da alalım. Güzel. Bas abi inşa geline. Şu çekici salla gitsin. Abi bandajımızı da atalım. Çekişli şeyimizi de basalım. Süper oldu. Şimdi nereye gideceğiz? Olay bu. Şu madencilik sahasının tarafına doğru gitmek de istemiyorum ya. Böyle bir de yani ne bileyim o taraflarda pek kanım ısınmıyor ama. Şöyle şu taraflara mı gitsek abi acaba ya? Şöyle rahat rahat yol lootu yapabileceğimiz. Veya şu taraflara mı gitsek acaba? Yoksa standart yerimize. Bence standart yerimize bir gidelim bakalım abi. Oradaki çünkü ev pek eve benzemiyordu. Orada bir farklılık vardı. Lan oğlum at nerede? Ay, öbür taraftan bıraktık atı. Pardon, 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 pardon. Abi hazır gelmişken şunu da bir eritelim ya. Şu ipleri de bir eritelim. O eriyene kadar en azından ipleri de halletmiş oluruz bu arada. Bol bol kumaşımız da olur. Okyayı da basalım. Tamam abi, şimdi şey de hazır bence. Şu karanlık olmadan gidip şeyimi kurmak istiyorum ya.
Evimi kurmak istiyorum abi karanlık olmadan. Hadi bakalım. Ya Allah bismillah. Evet abi şuralara gitmek istiyorum. Ayıcık ayıcık. Yardır düldül yardıl. Hadi oğlum. Şu kayalıkların burası bence güzel gibi ha. Bence burası güzel. Şurada hazır komşumuz da var. Komşuyu biz ziyarete gideriz abi. İnşa dolabımızı bir yerleştirelim. Yetkimizi de alalım. Allah şeyimiz yok lan. Lan. Yukarısını yapmadık ya. <laughs> Dur abi şuraya hızlı bir şekilde kutumuzu da koyalım. Güzel. Kamp ateşimizi de atalım abi. Biraz bir tane de şeyimizi de atalım.
Cephaneden ne? Barut taş. Şu anda yok. Hiçbir şeyim yok abi. Bunu da bir dolduralım bence. Komşuyu bir bakalım ya. Komşu neyin nesiymiş ya? Bu komşu dırt. Selamun aleyküm. Dırt lan burası da. Tamam, komşu komşu yok. Komşu momşu yok abi. Komşu biziz. Burası dırt yani. Burası patlayacak belli. <laughs> Evet abi. 1+1'imize geldik arkadaşlar. Güzel. Biraz kükürt bulmam lazım etraftan. Şu anda silahım da yok. En azından okum var, baltam var, kazmam var. Birinci bölüm için bence ideal oldu. Birinci bölümün de sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz lütfen likelamayı unutmayın. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.